Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda HttpClient ile Web API'ye resim yükleme işleminden bahsedeceğim. Ufak bir örnek hazırladım. Kodları GitHub'da mevcut. En altta URL'den kodlara ulaşabilirsiniz. Şimdi çalışır haline bir bakalım. Şöyle ki Windows Form'la bu işlemi yapıyor olacağız. Resmi gönderiyor olacağız. Burada resim yükle butonu ekledim. Bir tane Picture Box'ım var. Bir de Data Grid'im var. Buradaki şu HTTP localhost 60082 bu portu şuradan elde ettim arkadaşlar. Onu da bir antiparantez söyleyelim. Şurada sağ tıklayıp Properties'e debug projeye. Debug'da bakın şuradaki URL'i buraya sabit yaptım. Bunu siz tabi dinamik olarak da yapabilirsiniz. Web API'de zaten şu upload images'ta zaten sabit olan kodları da GitHub'tan dediğim gibi tekrardan ulaşma imkanınız var. Çalıştıralım. Şimdi buradaki mantık şöyle arkadaşlar. Şimdi normalde resmi ben WinForm kullandığım için normalde resmi hani şeye bu WinForm'daki bir upload klasörüne ekleriz ama şimdi bunu uzaktan bir yerden kaydettiğimiz zaman Web API'ye bu sadece o client'ın hani client'te kalmış oluyor resimler. Bizim bunu Web API'ye göndermemiz gerekiyor ki bu upload dosyasına tüm client'ler bu gönderilen resimleri görebilsinler. Hem fiziki olarak buraya geliyor eklediğimiz resim hem de bilgilerini de çekebiliyoruz. Ben database'e kaydetmedim ama grid'e hani ilk etapta eklediklerimi gösteriyorum. Artı <clears throat> listeyi çekerken de klasörün içerisine bakıp oradaki listeyi tekrardan oluşturuyorum. Siz daha da geliştirebilirsiniz bunu. Ben bir örnek olarak hazırladım. Sayfamıza gelelim. Şöyle resim yükle diyorum. User 1'i ekledim. Resim gönderildi. Bakın arkadaşlar, burada resmimiz geldi. Tekrar bir tane daha ekliyorum. Bakın o da geldi. 4 de geldi. 6 da geldi. Mesela burada çift çift tıkladığımda grid'e resimlerim de buraya picture box'ıma gelmiş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.